Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Konu başlığını da görmüşsünüz zaten. Konumuz tarihi nasıl fullerim, tarihte nasıl netlerimi yükseltebilirim ve nasıl çalışmam gerekir. Şimdi konuya geçmeden önce yeni gelen arkadaşlar için MEB'in sorumlu tuttuğu konulardan bir kamp başlattık. Oynatma listesinden onu görebilirsiniz. Oradan çalışabilirsiniz. Şimdi konumuza baktığımızda tarihi nasıl çalışmam gerekir? Öğrencim yorum yapmıştı. Merak etmeyin. Ben sizin yorumlarınızı dikkate alıyorum. Ama bunun hakkında çok konuştuk değil mi? Yeni gelen arkadaşlar eski videolara da göz atsınlar. Bakalım şimdi. Şimdi sadece konuyu mu çalışıyorsunuz? Vazgeçin. Sadece soru mu çözüyorsunuz? Vazgeç. Çok fazla konu az soru mu? Vazgeç. Çok fazla soru az konu mu? Vazgeç. Çok çalışıyorum ama yine de yapamıyorum. Hiç başlama. Bunlara biz umutsuz vaka diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, tarihte bizim altın bir kuralımız vardır. Üzerinde sık sık dururum zaten. Tarih eşittir soru çözüm. Ama nasıl soru çözüm? Konuyu bitirdikten sonra soru çözüm. Sizin yapmanız gereken nelerdir onlardan bahsedeyim. Öncelikle konuyu bitirdikten sonra hemen soru çözümüne geçeceksiniz. Ve tüm konuları bitirdikten sonra 3 kaynak bitirmeniz gerekir. Yanlış duymadınız. 3 tane kaynak bitirmeniz gerekir. Farklı farklı kaynaklardan 3 tane bitirmeniz gerekir. Hem YKS hem KPSS için bunu diyorum. KPSS bölümü için daha fazla soru çözmeleri gerekir. Bunu anladık değil mi? Peki tarih ne işimize yarayacak? Biraz onun hakkında konuşalım. Niye bizim için gerekli tarih? Öncelikle tarihini bilirsen netlerinde yükseliş gördüğünü zaten sezeceksin. Tarihi severek çalışırsan netlerin zaten kendiliğinden artar. Ve bilgine bilgi katarsan ne olur? Herkesin önüne geçersin. Bilgi 5 harflidir. Ama 4'ü ilgidir. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Genel kültür seviyenizi yükseltin. Gelelim en önemli konularımıza. Konuyu bitirdikten hemen sonra soru çöz. Az önce bundan bahsettim değil mi? En önemlisidir bu. Soruyu yanlış yaptığında yapamıyorum deme, incele al. Çoğu öğrenci bunu yapıyor. Yine yanlış yaptım ya, ben ne yapacağım? Ben bu tarihle ne yapacağım yine? Sevgili arkadaşım, canımın cananı. Sen soruyu bir al, incele, nerede yanlış yapmışsın, yine konuna geri dön. Niye moralini bozuyorsun? Ben her zaman söylerim. Bu kanala gelenlerin bir hedefi var. Bana pes etmeyen öğrenci lazım.
Çalışacak olanlar kazanacak olanlardır. Pes etmeyenler kazanacak olanlardır. Ben buna inanıyorum. Dediğim gibi önce konu, sonra soru çözüm. Yavaş konuşuyor olabilirim. Ramazan ayındayız. Mazur görün. 3 kaynak bitirmeniz lazım. Ve bununla beraber kaynakta sıkıntı mı çekiyorsunuz? Gelin birlikte soru çözeriz. Öğrencilerim beni az çok tanıyor zaten. Ben bilgiye çok değer veririm. Ben bilgiyi çok severim. Yorum sorularınızı kendiniz yapabilirsiniz. Ama bilgiye gelince ben size her türlü bilgiyi sağlarım. Çünkü bilgi benim alanım diyelim ya. Çok seviyorum bilgiyi. 3 kaynak bitireceksiniz ve bol bol soru çözeceksiniz. Altın kuralımız tarih eşittir soru. Tarih eşittir soru. Tamam. Bunun hakkında ben sizinle biraz konuşmak istedim. Zaten sizi fazla tutmayacaktım. Bugün çok paylaşım olacak. Merak etmeyin. Soru çözümlerimiz var. Özellikle Osmanlı tarihi ile ilgili soru çözümümüz olacak. O yüzden bir yere ayrılmıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda Osmanlı Devleti'nde ıslahatlar. 4 tane güzel soru hazırladım sizlere. Bilgi sorusu. Dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, umarım beni iyice dinlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.